Kaderde yazdıysa ben niye kötü oluyorum? Hocam soruyorlar, Allah kaderime yazdıysa benim elimden ne gelir? Kaderde yazdıysa ben niye kötü oluyorum? Allah kötüleri sevmiyorsa neden yaratıyor? Allah biliyorsa neden kötülüklere engel olmuyor? Bu ifadeler bazı insanlarca sıkça kullanılır. Halbuki kader gizlidir ve Allah'tan başka kimsenin onu bilmesi söz konusu değildir. Allah'ın yazması bilmesi demektir. Çünkü Allah için zaman ve mekan sınırı yoktur. Dolayısıyla Yüce Allah geleceği ve geçmişi şu an gibi bilir. Bizim geleceğimizi bilemeyişimizin nedeni zaman ve mekanla sınırlı oluşumuzdandır. Bu yüzden yaşadığımız anın ötesini ve bulunduğumuz mekanın dışını bilememekteyiz. Biz bilmesek de Allah biliyor hocam. Allah'ın biliyor olması, söylendiği şekilde müdahale etmesi anlamına gelmez. Çünkü yarattığı insanın doğumdan ölüme kadarki hayat süresi içerisinde imtihan edeceğine ve iradesine müdahale etmeyeceğine dair onun sözü vardır. İmtihan doğası gereği dışarıdan müdahaleye açık olmaz. Nitekim yarışma devam ederken yarışmacılara lehte veya aleyhte müdahale edilmez. Eğer müdahale edilirse ya yarışma olmaktan çıkar ya da adaletsizlik yapılmış olur. Allah adildir. Koyduğu kuralları keyfi değiştirmesi, imtihanın gidişatına müdahale etmesi ve daha da önemlisi kulunun iradesini sınırlaması ve onun özgürlüğünü elinden alması söz konusu değildir. Çünkü her şey imtihan şartları ve kulun imkanları dahilinde işlemektedir. İmtihan bittikten sonra hesap sorulacak, iyilikler ve kötülükler ilahi mizana konulacak, adalete uygun bir şekilde ceza veya mükafat takdir edilecektir. Bu durumda insan dünya hayatında her şeyi yapabilir mi? Bunun cevabı tabii ki hayırdır. Çünkü insan ancak imkanları ve şartları oranında, yani gücü nispetinde bir şeyler yapabilir. İnsanın iradesinde sınırlama yoktur ama verilen imkanlar ve şartların sınırları bulunmaktadır. O yüzden imkan ve şartları, yani gücünü aşan irade veya niyet, hayal sınıfına girer. Allah'ın rahmeti gereği kişi hayallerinden ve rüyalarından sorumlu tutulmaz. Niyetini teşebbüse dönüştürdüğünde, sözlü ve fiili olarak gerçekleştirmeye kalkıştığında ancak sorumluluk ortaya çıkar. Öyleyse bir şeyin iyi ve kötü olması bütünüyle insana mı bağlıdır?
Tam da öyle. Çünkü Yüce Allah bir olgu veya olayı yaratırken doğrudan iyi veya kötü değeri yüklemez. İnsanın yaptığı fiilin iyi veya kötü olması insanın niyetine bağlı olarak ortaya çıkar. Diğer bir deyişle imkan ve şartları yaratan Allah'tır ama bunları kullanma niyet ve kastı insana aittir. İnsanın fiilini iyi veya kötü yapan da işte bu niyet ve kasıttır. Mahkemelerde bile suçun sübutu için kasıt unsuru aranır. Çünkü o belirleyicidir. Söz gelimi mutlak anlamda adam öldürmek kötüdür. Ama savaşta vatanını, dinini ve namusunu savunmak için düşmanı öldürmekle, barış zamanı geçerli hiçbir sebep yokken bir kişiyi öldürmek aynı değildir. Bu iki eylem arasındaki farkı oluşturan insanın niyeti ve amacıdır. Birincisinde övülen ve istenen bir işi yapma niyeti varken, ikincisinde yasaklanmış olan ve yerilen bir fiili yerine getirme niyeti bulunmaktadır. Bundan dolayı birinci şekilde davranana kahraman, ikincisine katil denir. Halbuki her iki durumda da öldürmek hususunda bir fark yoktur. Farklılık kişinin niyetinden kaynaklanmaktadır. Bu yüzden de kişi niyeti dolayısıyla ya iyi ya da kötü olmaktadır. Çünkü insanın yapıp ettiklerinin iyi veya kötü olmasını belirleyen kendi istek, niyet ve arzusudur. Öyleyse Allah'ın yaratmasına ya da yarattığı olgu ve olaylara mutlak anlamda kötü denilemez, değil mi hocam? Tabii ki. Çünkü Allah'ın yarattığı şeyler kötü değildir. Kötülük bizim niyet, istek ve arzularımızla ortaya çıkmaktadır. Söz gelimi elma yemek helaldir ve kötü bir şey değildir. Ancak başkasının malı olan bir elmayı izinsiz alıp yemek kötü bir şeydir. Halbuki elma da onu yemek de kötü değil. Yapılan fiili kötü kılan, kişinin izin almadan başkasının malından alıp yemesidir. Aynı iş haber verilerek ve izin alınarak yapılmış olsaydı bir kötülük söz konusu olmazdı. Bu yüzden İslam alimleri doğrudan haramlarla dolaylı haramları birbirinden ayırmışlardır. Adam öldürmek, zina etmek, içki içmek gibi haramlar doğrudan haramken, bir başkasının malını izinsiz alıp yemek veya kullanmak gibi hususlar dolaylı haramlardır. Ayrıca her bir haramın helal bir alternatifi bulunmaktadır. Söz gelimi zina haramdır ama evlilik helaldir. Sarhoş edici içecekler haramdır, etmeyenler helaldir. Hocam, mağdur ve mazlum açısından bakıldığında ateş düştüğü yeri yakar sözü gereği bu cevaplar belki teoride yeterlidir ama yaşanmış tecrübeler söz konusu olunca tatmin edici olmamakta.
Haklısınız. Düşünmek, tasavvur etmek ve söz söylemek kolaydır ama yaşamak ve tecrübe etmek başka bir şeydir. Halkımızın o sözü de tam bu gerçeği ifade etmektedir. Durumu şöyle izah edelim. Devlet trafikle ilgili birçok kural koymuştur. Buradaki amaç düzeni sağlamak, haksızlık ve mağduriyet oluşmasını engellemektir. Ama bir kişi çıkıp bütün bu kuralları çiğnerse, yoldan geçen, karşıdan giden, kaldırımda yürüyen veya durakta bekleyen insanlara çarpıp yaralanmalarına veya ölmelerine sebep olursa, devlet buna bir ceza keser. Ama kesilen ceza ne mağdurların zararlarını tam giderir ne de ölenleri geri getirir. Buna bakarak devletin kural koyarken bütünüyle insanların özgürlüklerini sınırlaması veya hareketlerine önceden müdahale etmesi düşünülemez. Mesela madem insanların kullandığı arabalar kazalara neden oluyor, öyleyse yasaklayalım denilemez. Bu hem mümkün değil hem de doğru değil. Devletin yapabildiği telafi mekanizmasını işleterek suçluları cezalandırmak ve mağdurların zararlarını en aza indirmeye çalışmaktır. Ama Yüce Allah her şeyi biliyor ve önceden müdahale edebilir hocam. Bu söz ilk anda anlamlı gibi görünüyor ama Allah'ın vaadi, adaleti ve hikmeti noktasından bakıldığında çok anlamlı değildir. Çünkü bu söylediğiniz, daha önce zikrettiğimiz hayat yarışının, yani dünya imtihanının adil işlemesine aykırıdır. Böylesi bir müdahale, oyun esnasında kural değiştirmek veya oyuncuya müdahale etmek anlamına gelir. Fakat Allah'ın her şeyi biliyor olmasının şöyle bir sonucu olacaktır. Yüce Allah'ın adaleti imtihanın sonunda, yani hesap gününde tam olarak gerçekleşecek. Kötülük yapan veya zulmedenin yaptığı yanına kâr kalmayacak. Mağdur, mazlum ve zarara uğramış olan da hakkını eksiksiz, yani tam olarak alacaktır. Peki kader varsa kötülük olmamalıdır itirazını nasıl cevaplayabiliriz? Allah hiç kimseyi kötü yaratmamıştır ve hiçbir kulunun da kadere sığınarak kötülüğüne mazeret aramasına rızası yoktur. İlahi adalet eksiksiz işleyecek ve her kötülük karşılığını bulacak, her kötü de cezasını çekecektir. Eğer Yüce Allah kişinin kaderini önceden bildirmiş olsaydı, o zaman bu itirazı dillendirmekte haklılık payı olabilirdi. Zaten bildirmiş olsaydı hayatın anlamı kalmazdı. Söz gelimi sonucu önceden belli bir müsabakanın ne anlamı olur? Tam aksine Yüce Allah kuluna kaderini bildirmemiş, onun iyi ve güzel işler yapabilmesi için şartlar hazırlamış ve imkanlar sunmuş, neyin iyi ve neyin kötü olduğunu da gönderdiği peygamberlerle ve indirdiği kitaplarla bildirmiştir.
Bütün bunlara rağmen kötülüğe yönelmiş bir kişinin çıkıp "Kaderim böyleymiş, ben niye kötü oluyorum" demesi anlamlı olmadığı gibi hak ve adalete uygun değildir. Kaldı ki Allah'ın rahmeti gereği tanınan tövbe hakkı çerçevesinde kötülük yapmış olan kişinin ölümden önce telafi imkanı vardır. En azından kötülükten sonra pişmanlık duysa, bir daha işlememeye söz verse, yaptığı kötülüğün doğurduğu zarar ve haksızlıkları giderme noktasında adımlar atsa, Yüce Allah o kulunu bağışlar. Ama o bir şeyi bağışlamayacağını açıkça bildirmiştir. O da kul hakkıdır. Bu hak ancak bu dünyada helallik almak veya haksızlığın giderilmesiyle mümkündür.